Evet arkadaşlar, Canlı Hayat kitabı gereği güvercinleri beslemekteyiz. Şöyle bakınız. Sahilde yanımıza geldiler. Biz de torbadaki ekmeğimizi verdik. Kumun içinden ekmeği topluyorlar. Evet. Herhalde Erdek'in tüm güvercinleri buraya gelecek gibi böyle giderse.
Eyüp'ün oğlan kuşa olmuş. Eyüp abinin oğlan kuşa baktı.
Oo. Bayağı doldurmuşsun güvercinleri. Evet değerli arkadaşlar. Canlı hayata yardım gereği arazide gördüğünüz yabani olsun, evcil olsun hayvanları beslemeye çalışın. Bakınız, en azından sisteme bir faydamız olur diye düşünüyorum. 2 Eylül 2024 Pazartesi Balıkesir Erdek sahilinden güzel günler.
Anasının babasını terbiye edemediysen
Evet.
anası babası insan olsa öğretir hayvanlara.